Yo yo.
Fenberi.
Ben sen.
Yo yo. Kopta gel, kopya gelme bize. Rengin ne senin, cinsini söyle. Sen şimdi kenarda dur ve de izle. Podyum bizlere kaldı ve dinle.
Dert olmadan derman bulunmaz. Dünyada günaha hesap sorulmaz.
Görüyor musun?
Yazan bu kalem bir daha durmaz.
Esat.
Etrafta çok var sen gibi kurnaz.
Solmaz güllerim duruyor bahçede.
İlk slot.
Karşıma çıkma silerim bir hecede.
İkinci slot.
Fenberi ortamı aleve verince
Üçüncü slot. Dördüncü slot.
Ben sen girecek, haydi serinle.
geldi de gitti artık palavra. Sen yalanlarını kendine sakla.
Silahlar.
Karşıma geçme yoksa madafakka. Gel en iyisi sen kucakta hopla. Geldi de gitti artık palavra. Sen yalanlarını kendine sakla. Karşıma geçme yoksa madafakka. Gel en iyisi sen kucakta hopla.
Tabanca. Bıçak.
Zaman geçti gidiyor, özlemle doluyuz. Kim ne derse desin işte biz buyuz. Suyumuz suyumuz kazıldı kuyumuz. Pes etmeden ileriye bakıyoruz.
Yalanım gerçeğim birbirine karıştı. Dost dediğim düşmanla barıştı. Yarıştı Fenberi her karesinde. Döndü de dolaştı düştü yine derde.
Derdine derman olacak birisi geliyor Fenberi, ben sen ikilisi. Sevginin en yücesi bizdeki gibisi. Yok ki kardeşten öte sevgilisi.
Hecesi cümlesi bizi anlatıyor. Yan yana gören hep kardeş sanıyor. Belalar üst üste sıralanıyor.
Kapandı kapılar, bakma ardına. Kandıramazlar, kanma yalanına. Seni düşüremez, saldır gardına. Ne malan varsa çıksın karşıma. Ben sen anlamı ikili aşklar.
Fenberi anlamı yalın günahkar. Geldi de gitti artık palavra. Sen yalanlarını kendine sakla. Karşıma geçme yoksa madafakka. Geldi de gitti artık palavra. Sen yalanlarını kendine sakla. Karşıma geçme yoksa madafakka. Gel en iyisi sen kucakta hopla. Geldi de gitti artık palavra. Sen yalanlarını kendine sakla. Karşıma geçme yoksa madafakka. Gel en iyisi sen kucakta hopla. Yo yo. Fenberi. Yo yo.
Ben sen.
Başka bir şey var mı görmek istediğin? Esat. Başka bir şey var mı görmek istediğin? Yok, özel alırız.